Özgün aşağıya bak. Kaldır, kes sudan. Kaldır. Allah.
Yeah, my baby, my Valentine. Yeah. Can I you to make you my temperature the rise? If you leave me a good time, I swear. You are like the oxygen I need to survive. I'll be honest. I'm loving the thought of me. I am so obsessed. I want to chop your heart. Never did it back and it's real. Open up, make I see you. Yeah, my love, one thing. Me make a bad man sing. Oh, ah, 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 Baby, tell me where you from, come. Yeah. My body na follow, come. Yeah. Love is silicon. Baba got the finish work. Without you.
Özgün'üm günaydın.
Günaydın.
Sabah suyu diyorsun.
Vallahi kolyoz dediniz, sabah suyu dediniz, kalktık bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır. İyi, birazcık yolumuz var arkadaşlar. Biraz basacağız, gideceğiz. Spor yapmış olacağız. Sonrasında da inşallah güzel kolyoslar alıp akşam çok güzel bir sofra kuracağız. Bu akşam menümüzde uskumru denk getirirsek uskumru, gelmezse kolyostan dolma yapacağız. Bu bölümü izleyin. Kesinlikle kaçırmayın. Bütün tarif, bütün aşamalar, bütün her şey bizde. Evet Özgüncüm. Günaydın yine.
Günaydın tekrar.
Hadi rastgele bakalım.
Rastgele.
Çıkıyoruz. Oh. Evet Özgüncüm, hazırsın galiba çapariye. Hazırladın takımı.
Çaparımızı hazırladık.
Haydi sal bakalım abi.
Haydi bismillah.
Kan klipsi söküyorsun, kurşun takıyorsun. Anladın mı?
Sonra bu tarafa atıyorum.
Evet, kamışı hemen bana uzatırsın. Ben alırım elinden kamışı.
Boşa çıktık.
Çık. İndir kaldır bakalım. Bir daha kaldır.
Ciddiyim de.
Tamam çek kanka. Sar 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 Özgün. Yavaş yavaş ha. Tamam aynen. Ya yapıyor kardeşim bu sporu ya. Bak nasıl başlıyor. <laughs> Şimdi yukarı doğru daha da basacak sana.
Boşu yukarı yüzüyor ya şimdi.
Bu da Kadri'yi kovalıyor Barış abi. Besliyor sabah Kadri'sini. Kadri'yi beslemeden rahat etmez Barış abi.
Bereket orada belki.
<laughs> Kadri!
Dün bize de geldi ya bir tane bağırıyordu. Kalk kalk.
Bak.
Klipsi çok köküne kadar sarmazsın ki müdahale edebilesin. Kamışı kaldırdığın zaman klipse ulaşacakmış gibi yap. Anladın mı? Teorik olarak.
Kapatıyordu. Yukarı çıktıkça da arttı.
Oh maşallah. Evet. Dedim sana ya, yukarı çıktıkça çatışma başlıyor.
Oo.
Oh istavrit. Al onu içeri kanka. Ver bana kamışı şimdi. Özgüncüm güzel güzel. Şu an uzun zamandan sonra stresi atıyor. Of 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 of. Aşağı bak Özgün. Özgün aşağıya bak. Kaldır, kes sudan. Kaldır. Allah. Aman Allah'ım, full artı full.
Maşallah.
Arkadaşlar aşağısı yine full. Özgüncüm doldurdu be. Öf öf, balıkların boyuna bak.
Nasıl ayna?
Ayna fena. Bir de diyor ki boş diyor takım diyor.
Yapma.
Bir tane geliyor diyor.
Adam güçlü adam be aga.
Agaç <laughs> öttürüyor be ya. Arada da öttür bakan balıkları. Bir balığı da göster şöyle de yerden. Şu hizadan.
Aga armut gibi ya.
Ha, al. Sar sen bakayım. Bilmedi.
Dolu ama.
Boş mu?
Dolu.
Dolu mu?
Dolu. Ama küçük.
Ha. Sar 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 sar. Evet evet başladı. Özgüncüm.
Abi yere değmiyor.
Yere de değmiyor be. Bülent abimize selam olsun. Bak.
Vallahi selam olsun. Onun öğrencileriyiz.
<laughs> Ya öğrenciyiz ama senin çaparı elinden bırakman lazım. <laughs>
Abi bir 75'li şey yapamıyoruz. Ustalık gerektiriyor.
Evet abi 75'li yapamıyoruz ama 15'liyle idare ediyoruz.
Gelene bak. Fena geliyor.
Fena geliyor ha Özgün. <laughs> Nerede kaldı be Özgün?
Çekemiyorum vallahi o kadar.
Vallahi hakikaten kamışa bak kamışa. Ey maşallah. Ey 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 ey. Of Allah çapariz olmuş. Çek. Çek sar sar. <laughs> Ey o be ya. Ey, o <laughs>
Abi var mı böyle üzüm gibi bak böyle çekeceksin abi. Çapari takımı. Bak bak burada neler var.
Hadi eline sağlık Özgün ya.
Vallahi sizin elinize sağlık. Akşama uskumru dolma yapacağız. Kolyozlarımız var, uskumrularımız var karışık. Arada takoz istavritlerimiz var. Güzel bir av oldu. Güzel doldurduk kesemizi.
Evet Barış abicim, eline koluna sağlık. Şimdi kolyos dolma, uskumru dolma, artık elimizde ne varsa inceliklerini öğreniyoruz.
Eyvallah agacım. Şuradan şey yapıyoruz abi.
Organları çıkardık abi.
Aynen şu yüzgeçle beraber çıkınca. Heh. Normalde böyle kafasıyla yapıyorlar aga. Biz epey yapacağız.
Hı.
Kafayı kesiyorum ben.
Gerek yok. Tamam abi.
Sonra abi yumuşak yumuşak.
Şimdi bu bütün olay masaj. Bir de kuyruk kırma olayımız var değil mi?
Evet. Evet. Kuyruğu da takribi şuralardan abi. Çıtırt diye bir ses duyacağız. Şöyle ters taraftan da sağlamasını yapıyoruz. Zaten hissediliyor elde.
Tamam da şimdi masajla yumuşatıyoruz etleri. İçinden çektiğimi çıksın diye.
Şöyle ilk etapta kılçığın etle bütünleştiği yeri, parmağımın girdiği yere kadar şöyle açıyorum.
Hı hı.
Diğer taraftan da kılçık etle temas ettiği yerleri şöyle güzelce bir oyuyoruz. Ben şöyle çubukla daha ilerisini biraz şey yapıyorum aga. Kılçıkla temas olan yeri. Şu en diplerine kadar.
Şimdi masaja devam ediyoruz. Kaldığı yerden. Etleri iyice çıkacak gibi ayarlıyoruz. Sıkılır bir de çıkanı çekeriz.
Evet abiciğim, çok yavaş bir şekilde kendini hissettirecek zaten o. Bak görüyor musun, ortadan deri şey yapıyor.
Evet abi. Evet. Evet.
Hop.
Of süper ve delmeden maşallah.
Düzgün düzgün yapılırsa
Abi bu sporu yapıyorsun ya.
su sporları.
<laughs> Bu sporu yapıyorsun abi. Evet arkadaşlar, cillop gibi çıktı. Hep yarılmadı yani.
Şimdi şöyle şey yapıp
Arkadaşlar etleri böyle biriktiriyoruz etleri.
ayırıyoruz.
Evet abi süper.
Şöyle.
Şöyle bir kılıf kaldı elimizde. Abi eline koluna sağlık. Vallahi hakikaten.
Tulum.
Abi içi yapıyorsun.
Aynen öyle.
Patron ne var bunda? Say baştan.
Yeni bahar, tuz, karabiber. Tane karabiber attık abi. Patlatmalı.
Hı hı.
Ağızda patlatmalı. Fıstık. Bir miktar eser miktarda kekik. Dereotu atabilirdik. Dereotu kalmamış. Dereotunu atarsak zaten en son piştikten sonra atacaktık. Kendi sıcaklığıyla eridi.
Tamam.
O kadar. Tuz söyleyebilirsin.
Abi mükemmel görünüyor ya.
Abi şimdi zaten kokacak.
Evet abi harcı hazırladın.
Abi harcımız şurada. Güzel. Mis gibi. Zaten kokusuyla şey yaptık. Şöyle ağzını açıyoruz abi. Şöyle içine atmaya başlıyoruz. Abi bu şey de olacak. Şöyle. Bunu yapmanın en iyi yolu yine elle abi. Şöyle aşağılara doğru unladık. Şimdi dikkatlice bırakıyoruz. Önce şöyle ben seni ince bir tabaka sıyırıyorum.
Merhabalar. Evet, yorum merak ediyorum.
Yiyorum.
Evet. Şey, kötüyse de hani iyiymiş gibi. <laughs> Çok kötüyse de iyi gibi.
Müthiş. Bir şey söyleyeyim, çok iyi.
Çok iyi. Yani bu şeyin sonucunun bu olmasını hayatta beklemezdim.
Evet. Çok iyi.
Ben yemekte pişiren biri olarak.
Ben de tadayım bakayım.
Ben şeyi var. Çok severim.
Nasıl olmuş? Allah mı?
Bayağı şey ya.
Oo.
Net beklediğimize değdi.
Çok orijinal bir şey ya.
Evet.
Çok çok iyi.
Bu tür bir gıdanın
Tutturmak çok zor böyle.
Abi hadi bakalım. Bir
ve kızartma yani.
Bak kesiyor.
Şu an bir
Bir ayıralım, görelim içini. Yeter abi.
Vallahi şöyle.
Bile koydum. Müthiş.
İspanyolca.
Bana da benim havlaması gibi geldi.
Doğaya denize saygıyla kayakadamlar burada. Herkese rast gelsin.
Yeni kayakadamlar türedi.
<laughs>